Soru 21. A kabında tuz oranı %12 olan 200 gram bir karışım. B kabında tuz oranı %37 olan 300 gramlık bir başka karışım vardır. A kabındaki karışımın 1 bölü 4'ü ile B kabındaki karışımın 2 bölü 3 karıştırıldığında oluşan yeni karışımın tuz oranı yüzdesi kaçtır demiş. Şimdi A'dakinin 1 bölü 4'ü alındığına göre 200'ün 1 bölü 4'ünü buluyorum. 50 gram A kabından alınacak. B kabından da o 300 gramdı. Onun da 2 bölü 3 alınacakmış çocuklar. Sadeleştiriyoruz. 200 gram da B kabından alınacak. Şimdi yeniden bir karışım yapacağız. 50 gramlık tuz yüzdesi %12 olan bir A kabım var. 200 gramlık tuz yüzdesi %37 olan diğer B kabım var. Çözelti miktarımız toplam 250 olacak. Tuz miktarını bilmediğimiz için x bölü 100 diyoruz. Yüzler birbirini götürür. Gene ortak çarpan parantezi mantığında 50 ile sadeleştirelim. Son durumda 12 artı 120, 148 eşittir 5x çıkacak. 160 eşittir 5x. X de buradan 32 çıkacak. Demek ki yeni karışımın tuz yüzdesi %32. Soru 22. A kabında tuz oranı %20 olan 120 gramlık, B kabında tuz oranı %60 olan 80 gramlık tuzlu su bulunmaktadır. A kabındaki tuzlu suyun 2 bölü 3 ile B kabındaki tuzlu suyun 1 bölü 4'ü karıştırılırsa yeni karışımın tuz yüzdesi yüzde kaç olur? Gene aynı soru benzeri. A kabının önce 120 gramın 2 bölü 3'ünü alalım. Sadeleştireyim. 80 gram A kabından çözelti alınacak. B kabının 1 bölü 4'ü alındığına göre o 80'in 1 bölü 4'ünü alıyoruz. O da 20 gram da B kabından alınacakmış. Şimdi yeni karışımımıza bakalım. 80'lik tuz oranı %20 A kabı. 20 gram onun tuz oranı %60. Yeni oluşan çözeltimizin miktarı 100 gramdır. Tuz oranını bilmiyoruz. X bölü 100 diyoruz. Yüzler birbirini götürür. Yine sadeleştirebiliriz. 20'ye bölelim 4, 20'ye böldüm, 20'ye böldüm 5. 80 artı 60 eşittir 5x çıkacak. 140 eşittir 5x ise x de buradan 28, yani %28'lik bir tuz yüzdesi vardır diye.